Sevgili izleyicilerimiz, Mikro Kitap ile Okuma Saati programımıza hoş geldiniz. Ramazan ayı boyunca her hafta sonu saat on beş otuzda sizlerle birlikte oluyoruz. Bizi ilgiyle takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün çok değerli bir konuğumuz var. Sayın Emrah Kısakürek. Emrah Kısakürek, Büyük Doğu Yayınları'nın koordinatörü, aynı zamanda Basın Yayın Birliği Derneği de başkanı. Ee, öncesinde Mikro Kitap ailesine ve e, Akit T V'ye çok teşekkür ediyoruz bu program için. E, ben lafı uzatmadan hızlıca size dönmek istiyorum. Zamanımız da kısıtlı.
Evet.
E, Emrah Bey, e, kendinizi tanıtarak e, başlayalım programımıza. Buyurun.
Tabii. Emrah Kısakürek bin dokuz yüz yetmiş iki yılında e, dünyaya geldim. E, Özel Kalamış İlkokulu, e, Ortaokulu, Lisesi, hatta babaannem rahmetli üniversitesi olsa gene ona da göndereceğim derdi.
Eyvallah.
Oradan mezun oldum. Sonra Gazi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden e, işletme bölümünü bitirdim.
Ankara'da. Çok güzel.
E, üniversiteyi bitirdikten sonra doksan altı yılından itibaren yayın evinde çalışmaya başladım. E, evliyim. E, bir oğlum, bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Evet.
Bahtları açık olsun inşallah.
O zamandan beri yayın evinde e, çalışıyorum. Şimdi genel koordinatörlük e, yapıyorum. E, bu genel koordinatör her şeyi ben yapıyorum gibi bir şey oluyor aslında.
Her şeyden sorumlusunuz değil mi? <laughs> Çok iyi.
Ayrıca e, iki bin on beşten beri e, Basın Yayın Birliği'nin yönetim kurulundayım.
Hı hı.
Şu anda Basın Yayın Birliği e, Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Ne kadar oldu başkanlık süreci?
Başkanlık üç sene oldu, üç buçuk sene oldu.
Maşallah.
Bu pandemi sebebiyle daha seçimi yapamadık, yenileyemedik ama e, inşallah pandemi... E, bilemiyorum, e, üyelerin takdiri öyle.
Tekrar seçilirsiniz inşallah.
Aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası'nda e, Basın Yayın Komitesi'nde komite üyeliği yapıyorum.
Hmm. Çok güzel.
E, bu kadar.
Çok güzel, harika.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz. Hemen konuya girelim dilerseniz.
Tabii.
Tabii şimdi bir Ramazan ortamındayız. Ee, pandemiyle alakalı ikinci senemiz. Ve şu anda tam kapanma dönemindeyiz.
Evet.
Pandemide e, kitap okuma oranları, e, kitap satışları nasıl geçti?
Hı.
Hem bir yayıncısınız hem bir S T K temsilcisiniz. E, bu bir yorumlar mısınız bu e, son durumu?
Şimdi geçen yıl e, pandemideki kapanmalarda herkes bir şaşkın durumdaydı.
Evet.
Kimse ne yapacağını bilemiyordu. E, bu sebeple e, hem tedbirsizdik, böyle bir şey beklemiyorduk çünkü. E, yeni sezona hazırlıklarımız yapılıyordu.
Hı hı.
Yani tam sezon ortasında gibiydik de yeni sezona hazırlık yapılıyordu.
Evet.
E, fakat evlere kapanınca çok ilginç bir e, gelişme oldu. E, bence hem e, kitap okuyucuları e, hem de e, ebeveynler hem çocuklarına kitap almak hem de kendi ihtiyaçlarını gidermek için e, kapalı olduğumuz dönemde çok fazla kitaba yöneldiler.
Hı.
E, bu da hani o Kapalı kısımdaki e, stoklarımızı epey bir eritti. Hatta geçen yılın e, şeylerinde epey bir kitap basımında düşüş var. Bandrol verilere bakarak bunu söylüyoruz. Ama kültür kitabında ve çocuk kitabında bir artış görülüyor. Bu da bu pandemi dönemindeki e, okuyucunun kitaba teveccühü, yani temel gıda, temel ihtiyaçlarının haricinde kitaba bir teveccüh göstermesiyle alakalı. Bu da geçen yılı e, iyi kapatmış olmamızı, yani birazcık daha iyi kapatmış olmamızı e, sağladı. Ha, ne kadar iyi sağladı, bu alınan bandrollere bakarsak hepsi satıldı mı? E, o tabii ki bir tartışma konusu ama e, yine de bu e, özellikle kültür kitabı e, üretenlerin birazcık daha avantajlı olduğu bir zaman oldu. E, tabii e, ders kitaplarının e, derslerinde yüz yüze olmaması sebebiyle e, fazla ders kitabı satılmaması da e, ortada. E, Birazcık daha fazlalaştı tabii, evet.
Evde kitap okumak için zamanlar çok fazla oldu.
Kapalı olduğumuz zamanlarda. Tabii önce hani çeşitli televizyon kanalları, çeşitli platformlarda e, yoğunluk arttı ama e, o da insanı bir müddet sonra e, mutlu etmiyor. E, yine bir kitaba e, dönmek istiyorsunuz. Yani ben bu arada hani hatta bir yedi kitabı falan filan arada temizlemiş olabilirim. Yani temizlemiş derken iyi okumuş olabilirim. E, hatta bazen iki kitabı peş peşe, e, bir on sayfa birinden, bir on beş sayfa birinden tarzında e, öyle zamanlarda oldu.
Hı, çok iyi. Hı. Siz de o süreci iyi değerlendirdiniz okuyucu olarak. Hı. Peki çocuklar tarafında e, kitap okumayı sevdirme, hani bu süreçleri de Ramazan'ı, pandemiyi ve evde evet. okuma saatlerini iyi değerlendirme noktasında neler tavsiye edersiniz? Aynı zamanda bir babasınız, iki evladınız da.
Evet. Ya şöyle, ben mesela e, oğlum şu anda sekiz buçuk yaşında, e, onu altı aylıktı fuarlara götürmeye başladığımda. Bana demişlerdi ki deli misin sen, çocuk bu yaşta götürülür mü diye. E, yani benim hayatım fuarlarda geçiyordu o zamanlarda, tabii haliyle.
Evet.
Çok fazla fuar oluyordu. E, fuarlarda kitap seçme e, e, kabiliyeti arttı oğlumun, onu diyeyim.
Hı hı.
E, bir de şöyle bir şey oldu. Çok yayıncı tanıdığımız için birçok dostumuz var. Sağ olsunlar hepsi e, oğlum Ömer'e kitaplar hediye etmek istediler. Ben her birine dedim ki teşekkür ederim. E, sizin bu hediye ettiğiniz kitaba ben mutlaka bir para vermek istiyorum. E, oğlum bunun kıymetini anlasın. Yani kitabın bedava dağıtılan bir şey olmadığını düşünsün.
Çok,
E, ona bir kıymet versin diye. E, dolayısıyla şimdi e, fuarlara gittiğim zaman Ee, oğlum kitap seçerken benden para isterken diyor ki baba şurada bir kitap gördüm, fiyatı bu kadar. <laughs> Ee, benden bunu talep ediyor. Yani e, bu başka bir şey.
ha, çok güzel. Hı.
Onun e, yani kızım Zeynep'in de en büyük avantajı abisinin çok kitap almış olması bu tarzda.
Maşallah.
E, dolayısıyla şimdi o kitapları onlar okuyor. E, birazcık ailelere düşüyor bence burada görev.
Tabii.
E, çocuklarını iyi yönlendirmek, e, kitapları birazcık kitaplarla e, vakit geçirtmek onlara. E, hem böylece anne babayla bir vakit geçirmiş oluyor, kaliteli bir vakit. Hı hı. Hem de kitaba artık alışıyor. E, Böyle bir avantajı oluyor. Bence bu çok önemli.
Kesinlikle.
Öğretmenlerin de mesela ödev verirken verdiği kitaplar çok önemli.
Hı hı.
Ee, çocuklara birazcık daha hitap eden kitapları seçmeleri çok önemli. Yani alışılmış hep klasik kitapların üzerinden gidince çocuklar bir müddet sonra soğuyorlar. Yani birazcık daha zamana yayarak, birazcık daha etkinliklerle e, çocukları bu şekilde yönlendirmek çok önemli.
İçerik olarak da onları heyecanlandıracak, kitap okumayı sevdirecek.
Tabii, tabii.
Geçen hafta da Esra Avgören yazarımız buradaydı. Orada da detaylı konuştuk.
Evet, evet.
Peki şimdi siz de tabii çekirdekten yetişme bir yayıncısınız bir anlamda.
Evet.
Şu anda da bir S T K temsilcisisiniz. <clears throat> iki bin sekizden beri de değil mi yurt dışı fuarlarına gidip geliyorsunuz.
iki bin sekizden beri, evet.
Evet, çok güzel. Peki iki bin sekizden sonra da on üç sene geçmiş durumda. Nasıl görüyorsunuz yani bu ta geçmişten bugüne ve bugünden sonrasını böyle biraz özet yapar mısınız veya gözleminizi bize aktarır mısınız?
Şimdi özellikle e, iki bin sekiz yılında Frankfurt'ta onur konuğu olmamızdan sonra hmm. biz Türk Edebiyatı'nın e, paydaşları diyelim, biz yayıncılar e, yurt dışına açılma imkanı bulduk.
Eyvallah.
Ve yurt dışına açıldıkça ve yurt dışındaki fuarları gördükçe e, tecrübelerimiz de arttı ve yurt dışına nasıl gideceğiz, e, nasıl kitaplar seçebiliriz ya da biz kitaplarımızı tanıtırken nasıl tanıtırız, e, bunları öğrendik. Yurt dışında e, farklı vizyonlar var, stand çalışmaları, kitap kapakları vesaireler. Bunlar tabii ki bizim ufkumuzu geliştirdi. E, mesela dernek olarak da biz e, çalışmalarımızı yaparken mesela yayıncılara telif danışma merkezi tarzında bir özel bir çalışma yaptık.
Hı hı.
Ee, özellikle e, İstanbul Kalkınma Ajansı'nın, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla ve şimdi de İstanbul Ticaret Odası yine aynı şekilde yayıncıların bütün e, bu tür projelerini destekliyor. E, onlarla yayıncıların dışa açılımı için e, çalışmalara başlattık.
Hı hı.
Ha bu arada devlet de zaten e, TEDA projesiyle e, özellikle Türk Edebiyatı'ndan yurt dışı yabancı dillere çevrilmesi konusunda çok destek oldu. E, şu anda e, tam rakamı hatırlayamıyorum ama iki bin dokuz yüz civarında kitabımız yurt dışında basıldı. E, ve bu e, Türk Edebiyatı'nın da dışarı açılmasında çok büyük fayda oldu.
Çok güzel. Sizin özelinizde e, Üstad Necip Fazıl'ın kaç kitabı e, çevrildi acaba?
E, bizim şu ana kadar yedi kitabımız e, şey yaptı.
Hı.
Yani farklı dillerde, e, altı farklı dilde.
Kaç ülkede?
Yani şu anda e, tabii e, mesela Arapçaya bir kitabınız çevrildiği zaman Arapça konuşulan bütün ülkelerde satıldığı için e, öyle bir avantajı oluyor.
Çok güzel. Bir başlangıç tabii şu anda. Hı.
İspanyolcaya çevrildi Meksika'da.
Hı hı.
E, İngilizceler var, e, Rusça var. E, ondan sonra çeşitli antolojilerde.
En çok konuşulan dillerde.
Yani birçok dilin içinde e, çevrilenlerin içinde var.
Hı hı.
Ha, tabii özellikle olaraktan bir Kore seyahatinde e, üstada e, çok hayran olan biri tarafından Korece'ye de bir kitap çevrildi.
Hı.
Bir de öyle bir avantajımız oldu. E, Yayıncılar da yurt dışına açılmayı bu sayede sevdiler. Özellikle e, son altı yıldır yapılan e, fellowship programıyla evet. da artık yayıncıları biz Türkiye'ye davet ediyoruz.
Evet.
Türkiye'de onlara e, pazarlama yapıyoruz.
Çok güzel.
Evet, on yedi yayıncıyla başladı ama geçen yıl e, başvuranların sayısı dokuz yüzdü. Bunların arasından seçimler yaptık. Dolayısıyla dünyaya kendimizi duyurma bakımından e, iki bin sekizden bu yana çok yol kat ettik.
Sizlerin de katkısıyla beraber bu safhaya gelinmiş oldu.
Bütün yayıncı arkadaşların katkısıyla.
Evet. Ee, peki şimdi tabii e, sektörle alakalı birkaç sorum olacak ama oraya gelmeden önce e, tabii aynı zamanda Necip Fazıl Kısakürek'in torunusunuz. Biraz oraya da böyle bir beş dakika zaman ayırmak istiyoruz.
Tabii.
Ee, böyle bir insanın varisi ve torunu olmak ve kitaplarının basımı, yayını, dağıtımıyla iştigal etmek nasıl bir duygu diyeceğim. Ve ikinci sorunun ikinci bölümünde de bir, bir iki hatıra da paylaşır mısınız? Bir beş dakika içinde böyle bir zaman ayırsak.
Tabii.
Buyurunuz.
E, şimdi çok büyük bir gurur benim için. E, tabii ben e, dedem vefat ettiğinde on bir yaşındaydım. Dolayısıyla onunla vakit de geçirdim. E, onun e, onun eli her zaman üzerimizdeydi. Hatta e, amcamın bir lafı var. Dedesiyle babaannesi o Emrah'a el koydular.
Hmm.
Onlar büyüttüler diye. Dolayısıyla o iklimde büyüdüm. Ee, en büyük avantajım dedeme sık sık gidip gelenlerinle çok fazla e, karşılaşmış, tanışmış olmam. Tabii on bir yaşındaki bir çocuk olaraktan hani çok o zaman kavrayamıyorsunuz ama daha sonradan e, daha kendimi e, bildiğim zamanlarda aslında ne kadar şanslı olduğumu fark ettim. Eve sık sık ziyaretçileri gelirdi. Onlarla çok vakit geç, geçirirdim.
Evet.
E, bir kere ben e, bunu çok anlatıyorum arkadaşlarıma da. Bir kere bir ziyarete bir grup, kalabalık bir grup geldi. Ee, dedeme gittim, dedim ki sizi ziyarete gelenler var dedim. Babaannem de dedi ki sen git onlarla sen alakadar ol dedi.
Hmm.
Ee, ben altı yedi yaşlarındayım o zaman. Ee, yanlarına gittim. Merhaba dedim, dedem gelene kadar sizinle ben alakadar olacağım dedim.
Hmm. Çok.
Ee, ondan sonra e, onlar da tabii e, hani derler ya kelli felli adamlar, yani hani onlar da gülümseyerek hani bu çocukla ne konuşsak acaba?
Hmm.
Onlar da demişler ki peki tamam ne yapalım? E, politika konuşalım demişim. <laughs>
<laughs>
E, yani tabii ne politika konuştum onlarla bilemiyorum ama tabii e, o zamandan bir e, yani hani böyle bir rahatlık onlara gidip şey yapmam.
Hı hı. Hı.
Tabii dedem gelince e, şey yapma.
Evet.
E, bizim etkimiz hemen e, onunla <laughs> kayboluyor. E, sonra ben rahmetli Alparslan Türkeş'in çok sık ziyaret ettiğini hatırlıyorum. Yaş itibariyle bana e, şey yapıyor.
Hı hı.
E, rahmetli Özal'ın geldiğini hatırlıyorum.
Hmm.
E, onun ziyareti. Onun dışında hani çok sık e, telefonlarda e, konuştuğunu, evet. Hatta telefon kartonu vardı orada, bildik dost tarzında ayırmıştı o isimleri.
Hmm.
Onlar hala şimdi müzemizde duruyor.
Hmm.
E, bir de müzemiz var, e, bahsetmiştim.
Evet, çok.
E, böyle çok hoş bir duygu. Ayrıca şöyle bir şey var. E, Necip Fazıl'ın eserlerini e, bin dokuz yüz seksen üçte vefat etmiş. Bu zamana kadar tekrar tekrar yayınlayabilmek ve yeni e, jenerasyona tanıtabilmek de çok büyük bir gurur.
Evet. Kesinlikle öyle.
E, onlara iyi anlatabilmek.
Düzenli ve istikrarlı bir şekilde de yayın evini bugünlere getirdiniz.
Evet, evet.
İnşallah ilelebette devam edecek. Bu da çok anlamlı ve önemli aslında. Evet. Ben de altını çizmek istedim.
E, bu çok teşekkür ederiz. E, biz çalışmaya devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Allah ömür verdikçe e, bu işle ilgileneceğiz. Başka hani bildiğimiz işte yok, öyle diyelim, yayıncılıktan başka.
En güzel şekliyle yapıyorsunuz. Ee, Basın Yayın Birliği Derneği'nde de yaptığınız faaliyetleri biliyoruz. Ee, takdire şayan. Tekrar ben e, sektör temsilcisi olarak kendime göre de bu anlamda da e, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Peki şimdi e, bu arada tabii Basın Yayın Birliği Başkanı'nı da, e, da davet ettiğimiz için yayıncılardan da sorular geldi, geldi bana hafta içinde özellikle. Ee, özellikle birkaç soru öne çıkıyor. Bir tanesi sabit fiyat.
ederim. Hı hı.
Tabii bu soruyla çok sık karşılaşıyorsunuz biliyorum. Bunu bir soracağım. Ee, ikincisi de bu işte <clears throat> özellikle pandemi süreci başladıktan sonra bazı web siteleri, internet siteleri bazı kitapları satışını devam ettiler, bazı etmediler. Belli kaygılar, düşünceler söz konusu.
Evet.
Bununla ilgili sorulara da böyle kısaca cevap verirseniz memnun olurum.
Tabii. E, şimdi e, öncelikle sabit fiyat konusu şöyle bir konu. Şimdi e, özellikle bu satış platformlarında sağda solda çok fazla ciddi farklı fiyatlar var.
Evet.
E, ben bu satış platformlarında özellikle pandemi döneminde çok fazla e, artık kimse e, bir kitapçılara gidemediği zamanlarda e, buralarda bir hepimiz birer dükkan açtık.
Hı hı.
Fakat şunu fark ettim. E, biz normal internet sitemizde, yani Büyük Doğu Yayınevi olarak internet sitemizde sattığımız indirimlerle e, yine burada satış yaparken bir okuyucudan bana şöyle bir e, yazı geldi.
Hı hı.
Yani mesaj geldi.
Evet.
Siz korsan mı satıyorsunuz? Niye bu kadar ucuz satıyorsunuz dedi.
Hmm.
Sonra ben dedim ki yani biz yayın eviyiz, kendi fiyatımızı, üstelik dedim yani çok da büyük indirim yapmıyoruz. Ee, yani yüzde yirmi indirim yapıyoruz dedim. Ee, o şöyle bir, yani şunun için herhalde sorduğuna sonradan ben idrak ettim. Aynı kitabı, e, bizim elli beş liralık kitabı biz kırk lira civarında bir rakama satıyoruz. E, o sitede onun fiyatını altmış dört lira gösterip elli beş liraya satıyorlardı. Şimdi dolayısıyla böyle bir fiyatta bir istikrarsızlıklar hmm.
Hmm.
var. Sonra çok ciddi farklı farklı fiyatlar oluyor. İşte bir sitede şu kadar, bir sitede bu kadar. Dolayısıyla bu bir e, Çok ciddi bir şekilde maliyet artışına sebep oluyor. Sebebi şu. Şimdi ben bir yayıncı olaraktan bir kitabı diyelim ki on liraya mal ettim. Hı hı. Ve bundan belirli bir rakam kazanmak istiyorum. Buna bir fiyat koyuyorum. Belirli bir sürede geri dönecek, şu kadar indirimle vereceğim ve bunu tekrardan basabilmek için şu kadar para kazanmam lazım diye koyuyorum. Şimdi burada eğer indiriminiz ve vadeniz uzarsa, yani geri alma vadesi uzarsa, o zaman siz ona göre bir fiyatlama koyuyorsunuz.
Hı hı.
İndirimler yüksek olduğu sürece siz de ona göre üzerine ekleme yapıyorsunuz.
Liste fiyatı yükseliyor.
Liste fiyatı yükseliyor. Bu suni bir yükselme. Aslında bir maliyette bir yükselme yok ama maliyet arttığı için, hani enflasyon yok ama bu vade de sonuçta bir maliyete dönüşüyor. Bu maliyetleri karşılayabilmek için ve elhamdülillah çoğu yayıncıda da birikmiş bir sermaye yok. Yani hani bunu sübvanse edebilecek bir kaynakları yok. Dolayısıyla fiyat otomatik olarak şişiyor. E, şiştiği zaman e, siz bunu indirimli satmak istiyorsunuz. Okuyucuya e, diyelim ki elli lira bir kitabı on liraya ürettiniz, elli liraya satıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi kitapçıya da indirim yapacaksınız. Kitapçı da bir rakama satacak ve sürekli piyasada bir rakamlar dönüp duruyor. Çok alan, çok farklı fiyatlar.
Çok farklı fiyatlar.
Evet. Biz diyoruz ki bir, bu suni artış olmasın.
Hı hı.
İki, e, bu vadeler belirli bir nizama girsin. üç aysa üç ay, iki aysa iki ay. Ha tabii herkes üç ay satacak diye bir şart yok. Yani peşin satan da peşin satmaya devam edecek. Ve indirim oranlarında, şimdi kitap üretilmiş yüzde yetmiş indirimle satıldığından bahsediyorlar. Yani yüzde yetmiş indirim zaten yüzde otuz maliyettir. Yani maliyetine satmış gibi oluyorsunuz. Ama işte o maliyetine sattığınızda da gizli bir zam var aslında farkında olmadan.
Doğru.
Dolayısıyla bunları düzene koymak ve özellikle kitapçıların bu ciddi e, indirimler yaparak piyasayı sübvanse etmeye çalışan e, internet siteleri ya da holdinglerden birazcık daha e, korunabilmesi için böyle bir yasa çalışması yaptık. E, kitapçıların büyük desteğini gördük. Özellikle hani çünkü onlar e, aynı kitabı e, kendi raflarında bulundururken internet sitesinden daha ucuza alabiliyorlar. Yani kendi rafındakinden daha ucuza. Dolayısıyla okuyucu da orayı tercih etmiyor.
Evet.
Bu sefer kitapçılar kapanma yoluna gidiyor. Dolayısıyla hem onları desteklemek hem de bu şişmiş olan maliyetleri geri çekmek için bu çalışmayı yaptık. Ee, yayıncıların büyük çoğunluğu e, şimdi meclise gidecek.
Mecliste tamam.
Özellikle Kültür Bakanlığı'na e, şu anda gitti.
Bu sene falan çıkar mı acaba? Tahmininiz nedir bu yönde?
E, yani onu bilemiyorum tabii, şimdi meclisin çalışma yoğunluğu da var.
Ben de yayın, yayıncılar izliyor ya, onların sesi oluyorum şu anda burada.
E, şimdi Kültür Kültür Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na biz e, ilgili tasarıyı e, gönderdik. Hatta bununla ilgili özel çalışmalar da yapıldı.
Hı hı.
E, bununla ilgili özel raporlar hazırlandı e, ciddi maliyetlerle. E, biz bu işin hani doğru yapılmasını, yani aman bir kanun çıksın da ama nasıl olursa olsun tarzında değil, ciddi e, çalışaraktan bunu hazırladık.
E, bunu tabii sadece biz hazırlamadık. Basın Yayın Birliği değil, Türkiye Yayıncılar Birliği var, Yayıncılar Meslek Birliği var, e, Türkiye Basın Yayın Meslek Birliği var, eğitim yayıncıları var.
Evet.
Yani bütün yayıncıların ve özellikle kitapçıların da desteğiyle böyle bir şey hazırlandı. E, şimdi meclise gideceği zaman bizi haberdar edecekler.
Hı hı.
Çünkü bir bakanlık bir e, yasa tasarısı hazırladığı zaman çeşitli bakanlıklara bununla alakalı görüş soruyor.
Tabii.
O görüşler de toplandıktan sonra e, biz tabii bu tam kapanmayı beklemediğimiz için bu ayın içinde olur diye tahmin ediyorduk ama tam kapanmalardan dolayı herhalde Haziran'ı bulur diye tahmin ediyorum.
Hmm. Hmm. Yani konuyu da sıkı takip ettiniz. Burada ortada inşallah en kısa zamanda ve en doğru bir vakitte inşallah.
Evet, evet. İnşallah. Şey konusuna gelince de çeşitli e, internet sitelerinin hani yayıncıların kitaplarını e, sattığı, satmadığı tarzında tartışmalar var.
Evet.
E, şimdi Ankara'da çok ciddi büyük kitapçılar vardır.
Evet.
E, İstanbul'da da var benzerlerinde.
Evet.
E, ve bu kitapçılara gittiğiniz zaman hakikaten her kitabı bulamazsınız onlarda.
Hı hı.
Bunun sebebi bir fiziki yetersizlik. İki, bazılarında e, e, ne bileyim dünya görüşü farklıdır. E, belirli kitapları sadece hızlı giden kitapları şey yapıyordur, koyuyordur. Dolayısıyla onları niye bunu satmıyorsun demeyiz. Ama belki sipariş verirseniz o kitapları size ulaştırabilirler. Şimdi internet sitelerine gelince şöyle bir şey görüntü ortaya çıkıyor bizim için. Ee, sanki hiç stok tutmuyorlar. Sadece kitapları oraya tarıyorlar, oraya koyuyorlar. Sipariş geldiğinde de bir şekilde gönderiliyor. Ama bu da bir operasyon.
Hı hı.
Ve e, kitap okuyucuları, özellikle hani e, müdavimler ve kitap okumayı sevenler e, bir kitapla yetinmiyorlar. Çok kitap araştırıp aylık bazen kitaplar alıyorlar. Yani her yayın evinden farklı farklı kitaplar alıyorlar. Ve e, yayın bu siteler de bunu şu kadar zamanda, yani belirli bir süre içinde onlara temin etme taahhüdünde bulunuyor. O kadar çok yayın var ki, yani iki binin üzerinde aktif yayıncılık yapan yayıncı var. Her birinin yüzer kitabı olsa, e, yani yani güncelleri söylüyoruz zaten.
iki yüz binden fazla zaten güncel kitap var. Evet.
Şimdi bu kadar kitabın operasyonu çok ciddi bir zaman alır.
Aslında pek çok firmada var yani. A firması satmıyorsa B, B satmıyorsa C.
Evet, evet. Bu şekilde tercih edilebilir. Yani e, ben şunu şunu gördüm.
Değil mi? Bir politikayla, satış politikasıyla.
Bir ara şöyle yaptılar. Yani ben bunu temin edemiyorum tarzında sitelere koydular. E, yani sen temin edemiyorsan başka bir site temin edebilir.
Yani.
Ya da en kötü yayıncısına haber vererek, yani bir şekilde e, okuyucular buna ulaştılar. Ama yayıncılarımız her yerde olmak istiyorlar.
Evet, evet.
Yani e, bu sebeple. Yani ben, ben mesela uzun süre bazı e, kitapçılarda olamadım diye hiç e, üzülmedim. Çünkü e, eğer siz hakikaten özellikle bir kitap ürettiyseniz sizi arayıp buluyor okuyucunuz.
Hı hı. Bir şekilde buluyor, ulaşıyor.
E, bu şekilde buluyor. Önemli olan kitabınızı üretmiş olmak ve hakkıyla yayınlamış olmak. Mutlaka sizi değerlendirecek bir okuyucu vardır.
diye düşünüyorum.
Çok güzel. E, zamanımız tabii daralıyor. Son beş dakika sanırım.
Evet.
Yeni çalışmalarınız nelerdir diye e, biraz da sizin Büyük Doğu yayınlarıyla alakalı ben sormak istiyorum.
Evet, evet.
Hemen önümüzde e, yeni baskılar galiba e, var.
Evet. Evet, bu, bu kitapların ben şey şöyle izah edeyim.
Onlarla ilgili bilgi alalım.
E, Çile ve Çöle İnen Nur, Necip Fazıl'ın en çok bilinen, en çok okunan kitaplarındandır.
Evet.
E, bunların e, hatıra baskılarını hazırladık. Yani normalde bunlar zaten çok e, okunan e, ama özellikle Mayıs ayına, evet evet, yani bunları şey yapmış oluyorum, göstermiş oluyorum.
Türk televizyonlarında ilk defa Akit T V'de bunun bilgisini, haberini vermiş oluyoruz.
E, bu bunları şömizli olarak hazırladık. E, bu mesela bin dokuz yüz yetmiş sekiz baskısı kapağıyla özel olarak hazırlanmış bir şey.
Çok güzel.
E, Mayıs ayında, evet, Allah nasip ederse Mayıs ayında bunları üstadın hem doğum hem vefat zamanında e, kitapçılara göndereceğiz, yayıncılara, ya okuyucuların e, beğenisine sunacağız.
Nostaljik tarafı var o anlamda. İnşallah.
E, o niyetle hazırladık. Ben de bu vesileyle hani kitaptan bahsedeceğiz okuma saati diye. E, biraz da ben hani tekrardan okumaya başladığım için Çöle İnen Nur'u, <laughs> onun için de bir e, belki bunu sorarsınız diye bu baskısından da okuyacağım.
Bu baskısından da okuyorsunuz şimdi özel olarak. İnşallah okuyucularımız da bu baskılarından edineceklerdir.
İnşallah. Ama e, tabii bunları şöyle de söylemek lazım.
Kütüphanelerin en has bölümünde bulunduracaklar.
E, bunlar kısıtlı baskılar.
Evet.
E, yani çok hani e, piyasada olamayabilir e, o bakımdan da.
Hmm. O zaman sıra numarası verelim.
E, yani vermedik, öyle düşünmedik ama e, öyle bir şey olabilir. Öyle bir de durum olabilecek.
Hmm. Harika. Bir de ekstra başka Necip, Üstad Necip Fazıl'dan başka kitaplar da yayınlamaya başladınız değil mi?
Şimdi şöyle bir e, yayına başladık aslında. E, Üstadın hayatındaki e, en önemli e, köşelerden bir tanesi, daha doğrusu artı ondan sonra aslında e, hiçbir şeyin önemi kalmamış, Abdülhakim Arvasi ile tanışması.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla şimdi Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin e, torunu Abd- Hikmet abimiz vasıtasıyla e, Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin eserlerinin orijinallerine ulaştık.
Evet. Evet. Hı hı. Çok iyi.
E, şimdi o orijinalleri e, birebir baskıyla e, yayınlıyoruz. Şu anda yedinci kitabı Rabıta-i Şerife'yi bastık.
Hı hı.
E, bin dokuz yüz yirmi altı yılında ilk defa basılmış Rabıta-i Şerife. E, onun hem o orijinal baskısı hem de Latin harflerine çevrilmiş hali. Tabii burada bir şerh veya bir bozulma olmadan çok titiz bir çalışma yaptık.
Çok güzel.
E, bu şekilde okuyucuların e, istifadesine sunuyoruz inşallah Allah'ın izniyle. E, yani o üstadın deyimiyle Efendi Hazretleri'nin kitaplarının da bu şekilde e, o, bu camia, bu camiaya ulaştırılması bizim için çok kıymetli.
Bir tamamlayıcı veya bir, değil mi? Bir e, e, nasıl söyleyeyim? Her üstad da çok bundan memnun ve mutlu ol, olacaktır, oluyordur yani.
Evet, evet. Evet, evet.
E, hayırlı uğurlu, bereketli olsun inşallah.
Amin inşallah.
E, tebrik ediyoruz bu manada.
Uğur getirir inşallah bizim için de.
İnşallah, inşallah. Tabii son birkaç dakikamız artık toparlamamız lazım.
E, yayın camiasına son mesajlarınızı alalım. Bir de e, bu dağıtımcılarla ilgili e, neler düşünüyorsunuz ve bu arada mikro kitapla ilgili bir, bir iki cümle de ederseniz biz de programı hazırlayıp sunuyoruz ve e, bir dağıtımcıyız aynı zamanda.
Evet. Evet. Biz de Mikro Kitap'a çok teşekkür ederiz. Özellikle bu, bu tarzda bir e, yayına vesile oldukları için.
Çok sağ olun başkanım.
Ayrıca Akit T V'ye de çok teşekkür ederiz.
Akit T V'ye de aynı şekilde.
E, dağıtımcıların işi çok zor.
Evet.
E, çünkü e, çok ciddi artık e, maliyetlerle karşılaşıyorlar. E, yayıncı çok, yayın başlığı çok fazla.
Evet.
E, bunları getirmek, götürmek, e, operasyonu yapmak. Hele ki şimdi e, tam kapanma zamanlarında onların depoları çok ciddi çalışıyor. E, birkaç böyle yayıncı özellikle e, şunu söylemişlerdi. Hani özellikle kapanma döneminde neredeyse eve gitmeden çalışıyorlar.
Hı hı.
E, Allah onlara da kolaylık versinler. Onlar bizim kitapçılar gibi, onlar da bizim e, yüzümüz. Onlar olursa yayıncılar e, kitapları gidebilir.
Kitaplar en ücra noktaya kadar e, ulaşabiliyor.
Yani evet.
Peki başkanım, ben çok teşekkür ediyorum size. E, bu güzel cumartesi gününde, Ramazan e, gününde, pandemi ortamında güzel bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
E, çok da lezzet aldım ben. Ayaklarınıza sağlık, teşekkür ediyoruz. E, hayırlı Ramazanlar. E, teşekkürler tekrar. Sevgili izleyicilerimiz, e, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. E, Mikro Kitap olarak da bizi sosyal medya e, hesaplarından, kanallarından takip etmeyi unutmayın. E, tekrar teşekkürler. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.